Merhaba, ben Eyüp Selim Köksal, on dokuz Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar ve Sulama Bölümü öğretim üyesiyim. Bugün sizlere TAGEM-SuET programı ile ilgili, özellikle bitki su tüketimi hesaplamaları kısmı ile ilgili bilgi sunacağız. Bir nevi bir eğitim videosu çekmiş olacağız. Tabii TAGEM-SuET programı ile ilgili giriş yapmak için ilk önce kullanıcı adının ve kullanıcı şifresinin sisteme giriliyor olması gerekiyor. Sisteme girildikten sonra sizi şu an ekranda gördüğünüz arayüz karşılıyor. Bu arayüzde SUET hesaplamalar kısmı altında referans bitki su tüketimi ve bitki su tüketimi hesaplamaları kısmı var. Bugünkü videoda, bu eğitim videosundaki konumuz bu ikisi. İlk önce referans bitki su tüketimi hesaplamaları kısmıyla başlayalım. Referans bitki su tüketimi kısmında bu ikona tıkladığınızda açılan arayüzden ilk aşama bir yeni proje oluşturmanız gerekiyor. Bildiğiniz üzere bu proje bu kullanıcı adı ve bu şifreyle sisteme girildiğinde her zaman bulabileceğiniz bir isim olmalı. Örneğin biz bu hesaplamayı Ankara Etimesgut için yapacak olalım ve böyle bir isim vermiş olalım. Şimdi ilk önce Ankara'yı seçmem gerekiyor il olarak. Ardından meteoroloji istasyonu olarak da Etimesgut'u seçmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu seçimlerin arkasından program referans bitki su tüketimi hesaplamalarını yaptı. Burada e, tarayıcınızın ayarlarıyla zoomlama veya zoom'dan çıkma gibi bir takım şeyler de yapabilirsiniz. Onları da göstermiş oldum. E, TAGEM-SuET programı referans bitki su tüketimi hesaplamalarını yedi farklı yönteme göre yapmakta. Bunlardan ilki standartize Penman Monteith, bir diğeri Blaney Criddle, Makking, Priestley Taylor, Jensen-Haise, Hargreaves ve Turc yöntemlerini kullanıyor. Kullanıcı bunlardan herhangi bir tanesiyle yoluna devam edebilir. Örneğin Blaney Criddle'ı seçtiğinde hesaplama yenilenecektir. Makking seçtiğinde hesaplama gene yenilenecektir. Diğerlerinde olduğu gibi. Neden standartize Penman Monteith varken dünyada en çok kullanılan, en yaygın kullanılan yöntem standartize Penman Monteith. Blaney Criddle'a neden yer verdik? Özellikle kullanıcı kendi meteorolojik verilerini sisteme girdiğinde ve sadece kısıtlı veriler varsa elinde, sadece e, hava sıcaklığı ile ilgili, yağışla ilgili verileri varsa kullanıcının elinde, o zaman Blaney Criddle ve Hargreaves gibi yöntemlerle yoluna devam etmesi gerekecek. O yüzden alternatif yöntemleri farklı meteorolojik veri setlerinde kullanılabilmesi için programa entegre ettik. Biz standartize Penman Monteith'i tekrar seçtik ve bu yaptığımız hesaplamayı şimdi kaydettik.
Kaydettikten sonra eğer ki bu referans bitki su tüketimi hesaplama ile ilgili burada grafik olarak görülen hesaplamanın detaylarını çıktı almanız gerekiyorsa ya da bilgisayarınıza kaydetmeniz gerekiyorsa o zaman raporlama kısmına gelmeniz gerekiyor. Raporlama kısmında E T sıfır yani referans bitki su tüketimi hesaplama kısmına geldiğinizde Ankara Etimesgut olarak kaydetmiştik. O dosyayı seçip göndere bastığımızda şimdi ekranda görüldüğü gibi bir detay rapor buraya geliyor. Yine bunun e, zoom ayarlarıyla oynayabilirsiniz. E, on iki sayfalık bir rapordan bahsediyoruz. İlk önce sizi grafik karşılıyor. Ardından da e, günlük evapotranspirasyon, referans evapotranspirasyon hesaplamaları burada mevcut. Elbette ki bu hesaplamaları kişisel bilgisayarınıza burada görülen tüm dosya formatlarında kaydedebilirsiniz. Sadece çıktı alacaksanız P D F olarak bunu kaydedebilirsiniz. Yahut farklı hesaplamaları bu hesaplama üzerinden yapacaksanız, örneğin Microsoft Excel programını kullanacaksanız o zaman X L S olarak buradaki e, raporu bilgisayarınıza kaydedip daha sonraki hesaplamalarınızda kullanabilirsiniz. Referans bitki su tüketimi hesaplaması ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bitki su tüketimi hesaplama kısmını anlatacağım size. Ama şunu söylemek isterim. SUET'in diğer modüllerinde sulama programlama, sulama modülü ve planlama gibi hesaplamalarda da referans bitki su tüketimi ilk adımı oluşturuyor ve diğerlerinde bu hesaplamayı yine kullanacağız. Neden referans bitki su tüketimi hesabı ayrı olarak da SUET içerisinde yer aldı? Çünkü bazı araştırmacılar, bilim adamları sadece referans bitki su tüketimi hesaplamak için TAGEM-SuET programını kullanmayı tercih edebilirler. Gelelim bitki su tüketimi hesaplamaya. Referans bitki su tüketimi ile bitki su tüketimi arasındaki fark ne? Referans bitki su tüketiminde standart bitki olarak kabul edilen çim bitkisi için bir hesaplama sunuluyor. Bitki su tüketimi kısmında ise kullanıcının hesaplama yapmak istediği herhangi bir bitki için bu hesaplamalar yapılabiliyor. Benzer şekilde bitki su tüketimi kısmına girdiğimizde yeni bir isimle dosya veya proje oluşturmamız gerekiyor. Bu sefer Ankara Etimesgut ve domates diye isim verelim. Böylelikle ben kendim için bunu kodlamış oldum. Sizler de arzu ettiğiniz e, dosya isimlerini burada verebilirsiniz. Kaydet diyorum ve biraz önceki referans bitki su tüketimi hesabına benzer şekilde il seçiyorum. Meteoroloji istasyonu seçiyorum. Bildiğiniz gibi SUET veri tabanında otuz yıllık uzun yıllar günlük olarak kaydedilmiş meteorolojik verileri bulundurmaktadır. Bu meteorolojik veriler e, Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından e, Saklanmış, depolanmış, düzenlenmiş meteorolojik verilerdir. Gördüğünüz gibi ilk adım olarak meteoroloji istasyonu ve E T sıfır hesaplamasını yaptık. Burada yine yöntemlerden birini seçerek yolumuza devam edebiliriz. Biz burada standartize Penman Monteith yaklaşımıyla yolumuza devam edeceğiz. İkinci adım, ikinci adım ileri dediğimizde geliyor. Bitki seçimi. Burada domates için bir hesaplama yapacağım için domatesi seçtim ve domates bitkisinin bitki su tüketimi hesaplamaya esas olan verileri burada mevcut. Örneğin ekim dikim tarihi eğer kullanıcının hesaplama yapan kişi için ekim dikim tarihi uygun değilse buradan bunu değiştirebilir. Örneğin on dokuz Mayıs tarihinde bu ekimi yaptıysa tarihi buradan değiştirecektir. Gene bu K C grafiğinden son güne baktığında hasat tarihi eğer uygun değilse hesaplama yapacağı domates çeşidiyle buradaki çeşit arasında farklılıklar varsa bir uzmana danışarak, bir sulama uzmanına danışarak bu farklılıkları buradaki veriye yansıtabilir. Örneğin birinci dönem uzunluğu daha yetişkin bir fideden eğer bir dikim söz konusu olduysa kısaltılabilir. Ve eğer ki hasat süreci daha uzun süren bir domates bitkisi ise burada üçüncü dönem uzatılarak dördüncü dönem kısaltılabilir. Ama bunları uzmana danışmak lazım. K C katsayılarında uzmana danışmak lazım. Eğer konuyla ilgili detaylı teknik bilginiz yoksa lütfen e, program veri tabanından gelen verilerle yolunuza devam ediniz. Gördüğünüz gibi üçüncü adımda bitki su tüketimi hesaplamasını yaptık ve standartize Penman Monteith için bu hesaplamayı yaptık. Kaydettiğimde benim kullanıcı adımda bu e, hesaplama yine burada mevcut. Ve raporlama kısmında biraz önceki E T sıfır hesabında olduğu gibi bu dosyayı seçtiğimizde örneğin Ankara Etimesgut domates diye hesaplama, gördüğünüz gibi rapor önünüze gelecek ve bu raporu kişisel bilgisayarınızda yine burada verilen formatlardan tercih ettiğiniz, ihtiyacınız olan bir formata göre kaydedip bunun üzerinden de başka hesaplamalar yapılabilir. Evet, bitki su et, bitki su tüketimi hesaplamaları ile ilgili anlatacaklarım bunlar. Bu hesaplamaların e, Türkiye'de su kaynakları yönetimine, sulama suyu yönetimine, kuraklıkla mücadeleye katkı sağlamasını umut ediyoruz. Bu videoyu dinlediğiniz için, bu eğitimden yararlandığınız için teşekkür ederiz.